Evet, Ressam Hasan Keser'le birlikteyiz. Efendim hoş geldiniz programımıza, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk. Sizin gibi güler yüzlü, donanımlı bir bayan sunucunun konuğu olmaktan ayrıca mutluyum.
Sağ olun. <laughs> Estağfurullah, estağfurullah. Çok teşekkürler.
Ben Salihli'den geliyorum ama Manisa'nın Alaşehir ilçesi Kemaliye kasabası doğumluyum. Köyümü ve köyümün insanlarını çok seviyorum.
Sevgilerimizi gönderelim öncelikle buradan.
Evet, sevgilerimizi gönderelim.
Evet, sevgilerimizi gönderelim.
Hem Alaşehir'e, Kemaliye'ye, Salihli'ye.
Evet.
İlkokulu ve ortaokulu Kemaliye'de okudum. Ortaokulda 2 ve 3. sınıflarda bir öğretmenimin kanalıyla 2 metreye 3 metre bez üzerine Atatürk'ün portrelerini yapardık, siyah beyaz. Onu her bayramlarda okulun duvarlarına asılırdı. Çok da mutlu olurdum. Öğretmenlerim bana derdi ki sen mutlaka ressam veya resim öğretmeni olmalısın. Ama yeni mezun bir bayan öğretmenimiz yurt dışı imkanı var diye beni Ankara Otelcilik ve Turizm Meslek Lisesi'ne yönlendirdi.
Evet.
Ben oradan aşçı oldum. Aşçı okulu bittikten sonra birinci sırada Gazi Eğitim Resim bölümünü yazmama rağmen olmadı. Başka bir okul oldu. Fakat ben babam dedi ki sen mesleğin var, git mesleğini yap. 30 yıl aşçılık yaptıktan sonra aşçılığı emekli olup sonlandıktan sonra ilk işim Salihli Halk Eğitim Merkezi'nin resim kurslarına başlamak oldu. 8 yıldır da bu 8 yılın ilk 3 yılını Fatma Coşkun Çakır isimli bir öğretmenimizle çalıştım. İkinci 5 yılını yine çok donanımlı resim öğretmenimiz Evrim Altuk'la çalışmalarımı sürdürdüm. Çok mükemmel bir ortam, çok mükemmel bir öğretmen, çok mükemmel ve bir kurs arkadaşlarına sahibim. 8 yıl boyunca çok mutlu oldum orada. Yani resim terapi gibi.
Ne güzel.
Resim insanı rahatlatıcı, yani deşarj olabileceğiniz bir yer ve bir kurum ve bir sanat.
Peşini bırakmamışsınız. Yani çocukluktan başlayan bu aşkınızı mesleğinizi hani farklı bir yönde çizmiş olmanıza rağmen bırakmamışsınız.
Evet, aynen öyle. Evet, bırakmadım.
Bu çok önemli, evet.
8 yıllık birikimlerimi 8 yılda 70 tane falan bir eser anca yapabildik.
Harika.
Ve bunu 12 Mayıs'ta, <laughs> evet, çok teşekkür ederim.
Anca demeyin, güzel. <laughs> Evet, yönetmenim Ümit de sağ olsun gösteriyor sergiden görüntüleri.
Evet, Salihli'deki 12 Mayıs'ta çok değerli Sayın Kaymakamımız Ertan Peynircioğlu'nun açtığı, yine belediye başkan yardımcısı, işte Ticaret Odası Başkanı,
Evet.
Salihli Esnaf Kefalet Kooperatif Başkanı, ya birçok birçok kurum ve kuruluşların da desteğiyle sergimizi açtık.
Evet.
Sergim büyük ilgi gördü. Çok güzel şeyler duydum. Sergimde anı defterime güzel şeyler yazıldığını gördüm.
Harika, çok güzel.
Salihlimiz bizim mükemmel bir şehirdir. Aydın, sosyal yönünden çok gelişmiş. Kişileri farklı. Yani İzmir'in kopyasıdır Salihli. O yönden 2000'e yakın insan gezdi. Hiç ummadığımız bir şey oldu. Yani bu 200 kişi, 300 kişi gezse bari diyorduk. Fakat bir 2000 yakın kişi gezince bir ayrı bir mutlu olduk o işten.
Evet.
Bundan sonraki çalışmalarımı zaten yine o kurumun atölyesinde devam edeceğim. Yazları kendi evimde bir küçük bir salonum var. Orada devam edeceğim. Bu resmi elim titreyene kadar, ömrüm olana kadar devam ettirmeyi düşünüyorum.
Allah sağlık versin diyoruz. Evet, bu çok önemli.
Çok teşekkür ederim. Yani önceleri bu resmi babam karşı çıkmıştı ben buna başladığımda. İşte oğlum sen günah işler yapıyorsun. Bunlar dinimizde bunların yeri yok gibi falan dedi bana. Şimdi oysa ki yabancı devletler işte siz heykel yapmayın günah. İşte siz resim yapmayın günah. Hatta biraz daha ileri giderim.
O zaman sanatla uğraşmayalım.
O, zaten onların istediği o.
Evet.
Onlar her şeyi...
Harika. Ama çok güzel. Gerçekten harika.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Hepsi birbirinden güzel. Oo, harika, çok güzel.
Evet. Yani bir ay, 2 ay, 2,5 ay hatta.
Ellerinize sağlık. Müthiş. Ay şu kare de çok hoş. Evet.
Evet, 2,5 ay süren bir zamanın eseri bunlar.
Aa işte.
Bu 8 yılın son 3 yılını her sene bir Atatürk yapıyorum.
Evet, müthiş.
Çünkü Atatürk olmaz.
Yapıyorsunuz. Harikasınız.
Neden son 3 yıldır yapıyorum? Çünkü Atatürk özel bir kişi.
Evet, evet.
Yani onu herkes evet kesinlikle.
Tartışmasız. Evet. Tartışmasız.
Yani o işte, evet.
Oo, <laughs> siz beni vurdunuz şimdi.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Aa, harika gerçekten.
Beğendiğinize çok sevindim. 2013, 2014, 2015'te birer tane ve bundan sonra her sene sadece bir tane Atatürk yapacağım. Hatta şu anda stüdyoda sizin Atatürk'ün resmini de çektim. Onu yağlı boya, o konvers bir baskı.
Aa, çok güzel.
Onu yağlı boya mutlaka çalışacağım.
Evet. Bizim var. Bizim her katımızda var.
Evet, yani çok teşekkür ediyorum bu konuda size de ayrıca.
Her katımızda var. Aa, tabii ki.
Yani Atatürk olması gerektiği gibi her yerde var.
Tabii ki. Her zaman. Tabii ki.
Evet, olması gerektiği gibi her yerde var.
Tabii ki. Bizim programımızda tabii ki. Ya bunu hiç tartışma bile gerek yok aslında, olması gereken. Evet.
Aynen öyle.
Ya çok güzel, gerçekten harika. Resimleriniz müthiş.
Çok teşekkür ederim.
Birebir.
Evet.
Ellerinize sağlık.
Şimdi bu 70 tane eserin İlkay Hanım bir 8-10 tanesi reprodüksiyon. Yani alıntı resim. Ama ondan sonrakiler tamamen fotoğraftan çalışma. Yani Türkiye'de tek. Yani ikincisi yok.
Oo. Ay evet, ay harika.
Mesela bu Atatürk Türkiye'de var ama arka fonuyla tek.
Tek.
Tek. Zaten yaptığım Atatürk'lerin hepsi. Bundan sonra yapacaklarım da aynı şekilde olacak yani. Yani kesinlikle birebir çalışmak istemiyorum. Şimdi Salih'teki sergimden sonra benim yeğenim var Fethiye'de, belediyede avukat Mehmet Erdem. Onun organizasyonuyla Fethiye'de bir tekrar sergi açacağım Ağustos'ta.
Çok güzel. Belediyelerden de bu anlamda destek alıyorsunuz. Bu çok önemli, evet.
Çok destek. Evet, yani Salih'teki belediye de yani bu konuda yardımcı oldu, zaten sergisini bize tahsis etti.
Yerel. Evet. Çok güzel, çok güzel.
Ondan sonra bak bu benim en çok beğendiğim resmim.
Evet, çok güzel gerçekten.
O Avusturya'dan bir fotoğraf. Üniversite konservatuar öğrencilerin bir resmi.
Ay, birebir yani, evet evet, fotoğraf gibi birebir.
Fotoğraf kesinlikle. Ondan sonra efendim bir de seneye nasip olursa Mayıs ayında Konak'taki Atatürk Kültür Merkezi'nde sergi açmak istiyorum.
Evet.
Ondan sonra bir iki yıl nefes alacağım. Ama eserlerimi yapmaya devam edeceğim.
Devam edeceksiniz. Tekrar bir anda çıkacaksınız diyoruz.
Evet. Yalnız mesela evdeki eşimin de hakkını ödeyemem.
Çok güzel.
Her yaptığım çalışmamda kesinlikle arkamda durmuştur. Bir oğlum var. Kendisi İzmir'de yaşıyor.
Evet.
Bir de şimdi gelinim demeyeyim, bir kızım oldu.
Oo süper, evet.
20 aylık evliler.
Allah mesut etsin diyoruz.
Bunların desteklerini her zaman yanımda hissettim. Bu çok önemli.
Destek önemli. Aile desteği çok önemli.
Aile, evet, ailede bir kişi burun bükerse, yani bu iş olmamış veya eksik olmuş derse, inanın hiçbir hazzı olmuyor o işin.
Evet, değil mi?
Yani kesinlikle öyle. Çok seviyorum. Dediğim gibi de ömür boyu yapabildiğim kadarıyla da bu işi yapacağım.
Evet. Yemek de yapıyorsunuz bu arada.
Şimdi yok, artık yemeği sonlandırdık.
Yapıyoruz mu artık?
Onu 30 yıl yaptık.
Yeter diyorsunuz.
2000 kişilik otellerde aşçıbaşılık yaptım. 2 sene Almanlarla, 2 sene İsviçrelilerle çalıştım.
Evet, evet.
Ama resim benim çocukluğumdan beri içimde ukdeydi. Yapmak istediğim işti.
Evet.
Kesinlikle aşçılık çok güzel bir sanat.
Evet. O başka tabii, onun yeri ayrı.
Bu aşçılığın 5 yılını pastacılık yaptım. Pastacılıkla da ressamlığı özdeştiriyorum. Yani süsleme sanatı.
O da bir, haklısınız, doğru söylüyorsunuz.
Kesinlikle yani birbirine çok benzetiyorum onu.
Onda da harikalar yaratıyorsunuz. Ama gerçekten resimleriniz müthiş, çok güzel.
Yani evet.
İzleyicilerimiz de zaten bunu fark ediyorlar.
Bu İzmir'den bir fotoğraf. Bak bu kızlarımız.
Evet. Çok güzel.
Çok yani fotoğraf bunların hepsi.
Gerçekten çok güzel. Ellerinize sağlık. Peki gençlerin sanata bakış açılarını, hani onların tuvale yansıtmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Neler söylersiniz? Yani gördüğünüz zaman evet bu genç geleceğin ressamı der misiniz?
Şimdi efendim kesinlikle onu diyebilirim. Şimdi o biraz evvel dedim ya, bir Alman şirkette çalıştım 2 yıl diye.
Evet.
Onun bir genel müdürü vardı. Bana derdi ki bir insan bir işin okuluna giderse 5 yılda, gitmezse 7 yılda o işin erbabı olur diyordu. Ben bu işin okuluna gitmedim. Gitmek nasip olmadı çok istememe rağmen. Ama 8. yılın bu işte bir yere geldiğimi hissediyorum ben. Hani tamamen tabii ki kimseyle yarışamam. Öyle bir niyetim de yok zaten. Ama bir şeyler yapabileceğim. Bundan sonra daha da ileriye götürebileceğim tahmin ediyorum. Şimdi çalıştığımız atölyede, Halk Eğitim Merkezi'nin Kültür Müdürlüğü'ne bağlı atölyemizde yan tarafta bir 5 Eylül İlkokulu var.
Evet.
Oradan çocuklar gelir benim yanıma.
Ders veriyor musunuz?
Hayır, ders vermiyorum. Ders öğretmenimiz var başımızda zaten.
Hayır, yani en azından onlara destek olmaya çalışıyorsunuz.
Şöyle oluyor. Mesela gelir gelmez ya çocuklar bunun neresini yapamamışım? Sırf onları kamçılamak, onları bu işin içine sokmak, dahil etmek anlamında.
Dahil etmek anlamında. Evet.
Onlar da şimdi o heyecanla, zevkle işte amca şurası olmamış, <laughs> burasını şöyle yaparsan iyi olur ve çok mutlu ayrılıyorlar.
Çok güzel.
Şimdi sergiyi açtıktan sonra bütün öğrenciler neredeyse ziyaretime geldi. Kimisi kendi yaptığı resimlerini hediye ettiler bana.
Ay kıyamam. Çok güzel.
Olamaz böyle bir şey yani İlkay Hanım ben...
Ama siz onlara böyle çok sıcak yaklaşmışsınız.
Evet.
Yani gerçekten kendiniz de öylesiniz. Yani bu kanala geldiğinizden beri hakikaten dışarıda aileniz de aynı şekilde çok sıcaksınız ve çocuklar bunu anlar.
Evet, çok teşekkür ederim. Sizler de öylesiniz. Çok teşekkür ederim. Evet, ben...
Çocuklar sevildiğini, kendisine sıcak yaklaşımını çok iyi anlar.
Aynen, evet. O çocuklar zaten onlar bizim çocuklarımız, küçüklerimiz değil. Onlar bizim inanın büyüklerimiz.
Geleceğimiz tabii ki, evet.
Onlardan biz çok şeyler öğreniyoruz aslında farkında olmadan.
Öğreniyoruz. Doğru, haklısınız.
Şimdi resim kursunda bir gün yıl sonu sergiler olur bizim halk eğitimin. Orada 40-50 tane kursiyer arkadaşımızın bir küçük bizim bir de ana defterimiz vardır orada. Ana defterimizde bir gün çocuğun bir tanesi çok güzel bir yazı yazmış. Şu resmi çok beğendim fakat mavisi fazla. Ve hakikaten gittik toplandık o resmin başına baktık hakikaten mavisi fazla.
Mavi fazla.
Yani çocuklar bizden daha güzeller, daha akıllılar.
<laughs> Çok akıllılar.
Yani farklı görüyorlar.
Farklı görüyorlar tabii. Kendi dünyalarından gördükleri için. Bildiğim kadarıyla siz yarışmaya da katılmışsınız. Hatta geçtiğimiz yıllara baktığımız zaman Kapının Ardındakiler isimli resminiz de var.
Evet. Var.
Ondan da kısaca bahsedelim. O da çok ilginç ve güzel geldi bana.
Şimdi o resmin yanında proje yarışmasıydı o. Milli Eğitim Bakanlığı'nın açtığı, efendime söyleyeyim, bir Bülent Ermaya diye bir arkadaşımla Evrim Altuk öğretmenimizin nezaretinde üçümüz o Projenin kendimiz yaptık tuvalleri.
Evet. Evet.
Sümerbank basmasından tuval aldık.
Evet, evet.
Onların evet yaptık yani.
Basma kumaşın üzerine yapmışsınız, evet.
O hoş yani biz orada bir bize değil yani bir şeyler döndü. Yani bir torpil oldu. Şimdi bunu saklayamayacağım. <laughs> Olsun, önemli değil ama. Yani biz orada birilerine, jüri bizim resmimizin önünden ayrılamadı.
Evet. Önemli olan beğenmiş olmaları tabii ki, tabii ki.
Çok beğendiler. Fakat onların tabii kulağına söylenmiş yani şunlar birinci olacak diye. Öyle olunca da biz bir şey diyemedik.
Olsun. Olsun, hiç önemli değil.
Daha sonra evet kesinlikle.
O yarışmaya katılabilmek çok önemli. Evet.
Daha sonra Yaşar Üniversitesi'nin 1900 dediler, bilmiyorum aşı altı üstü var mı, eserin yarıştığı bir yarışmaya katıldım yine. Ondan sonra bir de işte sergi açtım. Yani hepsi bu benim hayatımdaki.
Hayırlısı olsun. Peki bundan sonraki süreç içerisinde hedefiniz, projeniz var mı? Ya da yapmak isteyip de yapamadığınız, ne bileyim hayran olduğunuz bir ressam, Türk ya da yabancı.
Şimdi tabii ki yani herkesin olduğu gibi benim de çok beğendiğim ressamlar var. Ama ben şimdi şunu çok iyi biliyorum ki her ressam isim yapmışsa bir başkasına bağımlı olmadan tek başına hareket ettiği için iş yapmıştır. Yani ben onu o şekilde görüyorum. Ben de bir başkasına bağımlı olmadan bu işi devam ettirmeye çalışacağım.
Evet. Önemli olan da o diyorsunuz.
Evet, önemli olan o.
Vallahi elinize sağlık, yüreğinize sağlık. Hepsi birbirinden güzeldi.
Çok çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler programımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Çok keyifliydi.
Yani sizi Salihli'ye bekliyorum. Bir gün misafirimiz olun.
İnşallah, inşallah gelmek isteriz.
Yani Salihli'de yapalım çekimlerimizi. Diğer arkadaşlarımız hep birlikte olalım.
İnşallah.
Yani inşallah.
Bir gün gelmek isteriz. <laughs> Çok teşekkürler.
Tamam. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Yüreğinize sağlık.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evet sevgili seyircilerimiz, Ressam Hasan Keser'e çok teşekkür ediyoruz ve şimdi kısa bir ara.